Sen elbette bir karar vereceksin dostum. Ama sen bensiz buna karar veremezsin.
Hoş geldiniz. Pancal Kralı, Hastinapur'un müstakbel kralını karşılıyor.
Bence bu bana bir meydan okuma gibi geldi. Ama sizin iyi dileklerinizi kabul ediyorum. Gel Karn.
Törende yapılacak test sır gibi saklanıyor. Gördüğün gibi burada her savaşçı kendi becerisini sergiliyor. Çünkü hiç kimse Vasudev'in ne planladığını bilmiyor.
Dostum, eğer bu test gürz dövüşüyse ben kesin kazanırım.
Tek sıra halinde beş yaprak vardır. Hepsini tek bir okla vurman gerek. Hadi deneyelim. Üzgünüm, tek bir yaprağı bile vuramadım Prayak kralı.
Bence sen yayını kaldırmayı başarırsan büyük başarı olur.
Yemek vakti geldi. Bu yemekte bizlere katılırsanız ev sahibi olarak çok mutlu oluruz.
Yemekten sonra antrenmana devam ederiz. Gidelim.
Hadi gidelim.
Sen gidebilirsin. Ben biraz sonra gelirim. Antrenmanlar şimdilik bitti hanımefendi. Artık dışarı çıkabilirsiniz. Bu saray sizin değil mi? O zaman neden onları gizlice izliyorsunuz Yacna sen?
Söyler misin beni nasıl tanıdın?
Seni gözlerinden tanıdım. Gözlerin sürekli olarak birini arıyordu. Tüm adayları antrenman yaparken gözleyen Drupadi'den başka kim olabilir? Söyler misin? Bunu doğru tahmin ettim, öyle değil mi?
Ama tanımada o kadar iyi değilim. Birine bakarak kim olduğunu bilemem. İşte bu yüzden bana kendini tanıtman gerek.
Ben Radheya Karn.
Buraya törene katılmak için gelmedin, öyle değil mi?
Nasıl anladın bunu?
<laughs> Ben de senin gibi gözlere bakıyorum. Aslında kimin ne olduğunu gözlerinden anlayabilirsin. Eğer aday olsaydın sen bana çok farklı bir gözle bakardın.
Bu doğruymuş. Prenses Drupadi çok akıllı biri. Evet, doğru tahmin ettin. Ben buraya arkadaşımla birlikte geldim.
Peki senin arkadaşın kim?
Arkadaşım Duryodhan. Tüm bu kraliyet törenleri bana göre değil. Ben onlarla ilgilenmiyorum. Ben prens değilim. Bugat köyünden bir arabacının oğluyum.
<laughs> Senin nerede doğduğun hiç önemli değil. Önemli olan tek şey yaptıklarındır. Bir kişi yeteneğinin ne kadar olduğunu biliyorsa amelleri de o kadar doğrudur, değil mi?
Eğer sen böyle düşünüyorsan, o zaman müstakbel kocan sadece yetenekli değil, aynı zamanda şanslı da olacak.
Peki senin yeteneğin? Senin yeteneğin nedir Radheya?
Biraz önce söyledim. Eğer kişi yeteneğini biliyorsa, amelleri de bir o kadar doğrudur, öyle değil mi?
Ama sen hedefe bakmadan nasıl vurdun?
Senin gözlerinde ben hedefi gördüm prensesim. Gözlerin bana yardım etti. İyi günler prensesim.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.